Evet arkadaşlar, hep soruyorsunuz. E, protez saç yaptığımız zaman e, alttaki saçlar zarar görür mü görmez mi diye. Yaklaşık olarak on yıl önce bir saç ekimi yaptırdım. E, sonra protez kullanmaya başladım e, beni tatmin etmediği için. Şimdi gördüğünüz üzere şu bölgeye ekim yapıldı ve on yıldır hala aynı bak. Saçımın şuraya kadar ben protez saç yapıyorum. Burada saçlarım hala aynı. Yani protez saçlar yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz hava aldığından dolayı herhangi bir alttaki saça zarar vermiyor. Muhammed Bey bana şimdi bir yeni bir saç uygulama yapacak. Ne yapacağız Muhammed Bey?
Full file özel bir saç tasarladık. Size ondan yapacağız bugün.
Hadi bakalım, ben hazırım. Başlayalım o zaman.
Değişime hazır mısınız?
Hazırız. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Çok kötü oldu. Hep bunu demek istedim şimdi. Yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir tasarım yaptık. Şimdi bana linç edecekler. Neden müşterilerinize bu saçı takmıyorsunuz falan diye. Bu saçın ömrü çok kısa. Yani ortalama beş altı ay gibi bir ömrü var. Kuantum sistem bu. Ee, uzun ömürlü değil. Tabii müşterinin kullanıcısına bağlı biraz ama e, eğer ki dikkatli kullanmazsa beş altı ay içerisinde saç dökülebiliyor bu saç. Misafirlerimiz bazen şey diyebiliyor, yani dökülsün önemli değil, üst seviye bir şey olsun diyebiliyor. O zaman takabiliyoruz bunu. Görüşmek üzere. Biz takip etmeye devam edelim.